Herkese selam arkadaşlar. Ben Talha. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta <laughs> çok çok zamandır, yani bayağı oldu Minecraft çekmiyorum. Arkadaşlar bugün Minecraft'ta bilmediğiniz, yani Minecraft'ta yeni başlayanların bilmediği şeyler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videoyu durduracağım çünkü gece oldu. Sabah olsun, biz geri gelelim. Evet arkadaşlar, sabah olmadı gördüğünüz gibi ama şimdi buradan başlayalım diyelim. Arkadaşlar şimdi zor durumda kaldınız. Gece oldu şu an. Hiçbir yeri göremiyorsunuz. Şimdi buradan tabii ki siz buradan yapmıyorsunuz. Şimdi tabii oradan yapmıyorsunuz. Hayatta kalmadasınız. Çok pardon. Şimdi time set day yazıyorsunuz. Ve bir dakika, yanlış yazdık. Time set day değil. Şöyle. Evet. Time set day ve gönderiyorsunuz ve sabah oluyor arkadaşlar. Şimdi eğri çizgiyi <laughs> koymayı unuttuğum için yanlış oldu. Şimdi sabah oldu. İlk şeyimiz buydu. Şimdi arkadaşlar nereden yapabiliriz? Şurada yumurtalardan bakalım. Mesela koyun. Arkadaşlar ben çıkartmak için yapıyorum. Yoksa siz hayatta kalmadı falan kendinizi bulursanız yaparsınız. Şimdi arkadaşlar bir tane koyun buldunuz arkadaşlar. Bu koyunu nasıl desem hayvanları seviyorsunuz mesela, öldürmek istemiyorsunuz. Ya da hani çiftliğiniz falan varsa oyunda böyle biriktirmek istiyorsanız yünleri, şimdi arkadaşlar kendiniz yapacaksınız tabii ki. Şimdi makas. Eğer makasınız varsa, mouse yazdım. <laughs> Makas.
Şimdi arkadaşlar makasınız var. Yaptığınız demirden. Şimdi arkadaşlar bir tane koyun buldunuz. Koyunun yanına gittiniz. Bir dakika. 40 yazıyor. Bir durursa 40. Ve <laughs> görüyorsunuz koyunu böyle komik bir hal oluyor. Ama çiftliğiniz varsa yani ot yiye yiye geri bakın tüyleri çıkıyor. Böyle böyle biriktirebilirsiniz yünleri. Şimdi bir diğer şeyimiz arkadaşlar, şimdi nasıl desem ölümsüzlük totemi nerede? Bunu yalnız hayatta kalmadı göstereceğim mecbur. O yüzden ben hayatta kalmayı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi mesela atıyorum bir tane ölümsüzlük toteminiz var. Yani bir yerden buldunuz. Şimdi arkadaşlar bunu birçoğunuz biliyorsunuzdur, birçoğunuz da bilmiyorsunuzdur. Bu ölümsüzlük totemin şu kalkan gibi şey benzeyen yeri var ya, bunu buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sol elimizde tutuyoruz arkadaşlar. Şimdi yani bazı kişiler böyle anlıyordur. Bu yani bizi hep koruyor, ölümsüzlük yapıyor diyorsunuz. Hayır arkadaşlar, şimdi bakın bir yerden atlayacağım. Şuradan atlayacağım arkadaşlar. Buradan atlayalım mı acaba? Aman neyse, tamam atlıyoruz. Buradan atlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi ölümsüzlük toteminin şeyi. Canınız azaldığı zaman size can veriyor ve böyle. Yani ölümsüzlük yapmıyor ve elimizdeki ölümsüzlük totemi gitti. Şimdi buradan çıkıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan çıktık ve bir diğer şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bunu da bilmeyenler vardır galiba. Bilmiyorum. Belki de hepiniz biliyorsunuzdur ama yine de göstermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar bir sürü kum topladınız ya.
Mesela birkaç tane kum topladınız ve ev yapıyorsunuz. Evinizin camı kalmış. Ya da yok öyle demeyelim. Arkadaşlar evinizin camı eksik. Birkaç tane kumunuz varsa çok işe yarıyor. Ve ocağınızın da <laughs> diyemedim. Yani ocak da olması lazım. Ocağınız varsa. Şimdi ocağınız varsa ocağa koyuyorsunuz. Bir tane veya iki tane. Şimdi kömür de lazım bu arada. Kömür için de mecbur maden kazmanız lazım. Neyse atıyorum var arkadaşlar. Kömür de olur, odun kömürü de olur, fark etmez. Ben kömür alıyorum. Şimdi yakıt diyor arkadaşlar şurada. Şuraya da girdi diyor. Şurada da sonuç yazıyor. Arkadaşlar şimdi bir dakika. Şimdi arkadaşlar yakıt yerine kömürü koyuyorsunuz. Ve buraya da girdi yerine şey koyuyorsunuz. Neydi ya unuttum. Kumu. Şimdi buradan bekliyorsunuz. Ve cam olmaya başlıyor. Tabii ki de. Ve bunu da göstermek istedim. Arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Kanala abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar.